Akdeniz Üniversitesi kampüsü dışında kampüse yaklaşık 15 dakikalık yürüme mesafesinde bulunan Ahmet Hamdi Akseki KYK Yurdu'nu geziyoruz. Yurt iki bloktan oluşuyor. Geçtiğimiz yıl bir blok kız, diğer blok erkek yurdu olarak hizmet verdi. Ve bloklar tamamen ayrıydı. Kız yurdunda balkon vardı, erkek yurdunda ise maalesef yok. Şu an tatil dönemi olduğu için yurtta tadilat çalışmaları sürüyor. Yeni dönemde bazı alanlar yenilenmiş olacak. Her iki blokta da odalar 1+1 düzeninde ve 6 kişilik. Odaların içinde çalışma masaları, kişisel dolaplar ve yataklar yer alıyor.
Yataklar ranzalı ve odaların içinde klima da bulunuyor.
Ayrıca odaların kendi tuvalet ve banyosu mevcut. Bu yurdu diğerlerinden ayıran en büyük fark ise sunduğu sosyal alanlar. İlk olarak öğrencilerin spor yapabileceği fitness salonu, grup çalışmaları ya da ders için sessiz ortam arayanlar için çalışma odaları ve okuma salonu bulunuyor. Müzikle ilgilenenler için müzik salonu bile var. Üstelik içinde bir bateri bile bulunuyor. Boş vakitlerde vakit geçirebileceğiniz bir oyun salonu da mevcut. Yemekhane sosyal tesisin içinde yer alıyor ve günün her öğünü burada çıkıyor. Yurtta ayrıca öğrencilerin ihtiyaç duyduğunda görüşebileceği bir psikolog da bulunuyor. Konum olarak Kültür Caddesi üzerinde yer aldığı için yemek siparişi vermek çok kolay. Fitness salonu, oyun salonu ve konferans salonu gibi pek çok alanı bulunan Ahmet Hamdi Akseki Yurdu bu şekildeydi. Siz olsaydınız bu yurda kaç puan verirdiniz? Sıradaki yurdumuz hangisi olsun? Yorumlarda buluşalım.